Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. n8n serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an karşımızda n8n'de oluşturabileceğimiz basit bir toplantı otomasyonu bulunuyor. Bu otomasyon bizlere bağladığımız Calendar ve Gmail vasıtasıyla, ayrıca yine ChatGPT yardımıyla toplantı müsaitliği olup olmadığını kontrol ediyor. Müşteriden gelen saatin kontrol edilmesinin ardından müşteri onay verirse bizim için takvimimizde bir toplantı oluşturuyor. Ve daha sonra da bu toplantı ile ilgili bizlere mail gönderiyor. Bunu da tamamen chat üzerinden yapıyor. Yani oluşturmuş olduğumuz otomasyon bir chat yaratacağız. Bu chat sayesinde de bir toplantı asistanını yapay zeka destekli olarak hayata geçiriyor olacağız. Bunun için kullandığımız bileşenler oldukça basit. Trigger'ımız when chat message received. Zaten bunun nasıl çalıştığını bir önceki videomuzda incelemiştik hatırlarsanız. Chat message'ımız receive olduktan sonra, trigger çalıştıktan sonra bir AI agent'ımız var. AI agent da OpenAI'nin chat model'ı olarak kullanıldığını görüyoruz. Bunların zaten detaylarına gireceğiz. Memory'miz burada message tarafında önemli. Chat'in geçmişini görebilmesi adına. Burada da n8n'in kendi ücretsiz buffer memory'sini kullandık. Calendar'ı bağlıyoruz. Bunların yetki vermesi hepsinin çok kolay ve Gmail bağlantısını da yapıyoruz. Mesajı alıyoruz. Buradaki promptumuzu da zaten göstereceğim. Promptumuzu istersek ChatGPT'ye, istersek de Calendar veya mail'e bağlanarak, yani tool'larını kullanarak agentik bir görev yapıyor ve bizim için toplantıyı oluşturuyor. Hemen bir deneme gerçekleştirelim. Şu an zaten gördüğünüz gibi çalışma aktif. Chat linkimizi alıyoruz. İsterseniz chat'e karşılama mesajı, initial mesajları da geliştirebilirsiniz. Merhaba diyebiliriz. Şimdi chatimizi alalım. Yan sekmede açalım. Gördüğünüz gibi biz kaydetmediğimiz için şu an böyle görünüyor. Hatta gidelim tekrar bir save yapalım. Chat'imizin linkini tekrar açmamızda fayda var. Alıyoruz. Bu şekilde açtık. Gördüğünüz gibi chatimiz aktif. Eğer isterseniz bu chat'i embed de edebiliyorsunuz. Bu arada host chat yerine embedded chat de yapabilirsiniz. Sitenize entegre edebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin isteğinize, arzunuza kalmış. Şöyle karşılama mesajımızı tekrar düzenleyelim. Şimdi buraya gelelim. Bir müşteri gibi davranacağız. Merhaba, ben 16 Nisan 19.00 için SEO danışmanlık Şöyle bir gönderme yapalım. Şimdi zaten buradaki yapıyı da kullanarak bize bir cevap oluşturmaya çalışacak. Bu yapının nasıl kullanıldığını ben size zaten yine arka planda gösteriyor olacağım. İlk önce kontrol etti, diyor ki 16 Nisan 19 için müsaitiz. Evet, bakıyoruz. 16 Nisan 19 için gerçekten de bir müsaitlik mevcut. Evet. E-posta adresimi de veriyorum ve benim için toplantı oluşturmasını istiyorum. Şurada da gördüğünüz gibi bana bağlantı verecek. Tıklayıp açalım. Calendar bağlantısıyla gördüğünüz gibi buraya linkimizi de bağladı ve toplantımızı oluşturdu. Mail tarafına da baktığımızda bize bu şekilde bir mail attı. Yani aslında toplantıyı isteyen kişiye mail atıyor. Ben kendim adına oluşturduğum için yine mail bana tabii geldi ama toplantı tarihi olacak şekilde ve toplantı linki olacak şekilde bana bir gönderim yaptı. Bu mailin detayı, geliştirilmesi hepsi yapılabilir. Bunlar tamamen sizin süreci nasıl yürütmek istediğinizle alakalıdır. Özet olarak otomasyon böyle çalışıyor. Chat üzerinden bizlere toplantı asistanlığı yapıyor. Bunu da yapay zeka Google Calendar ve Gmail ile gerçekleştiriyor. Peki bunu nasıl kuruyoruz? Şimdi tek tek modüllere bakarsak buradaki chat modülümüz oldukça basit. Bunu trigger olarak ekleyeceğiz. Hosted chat olacak. Buraya da initial message'ımızı girmemiz yeterli. Başka bir ayar yapmayacağız. Asıl mesele şuradaki AI agent olarak adlandırdığımız agent'ta. Biz burada içerisine girdiğimizde agent olarak tool agent'ı seçmek durumundayız. Source prompt'unda define below olarak seçiyoruz. Şurayı değiştirmeyin. Text'i değiştirmeyin. Ben zaten bunun şablonunu yine eğitim serisinde bırakacağım. Bu arada eğer otomasyonlarla ilgiliyseniz, AI otomasyonu oluşturma konusunda ilginiz varsa oluşturmuş olduğumuz eğitimimize de kesinlikle sizleri beklerim. Eğitimimiz içerisinde burada oluşturduğumuz her şeyin şablonunu da ekliyoruz ve YouTube kanalımızda olmayan birçok konuyu otomasyonda orada işliyoruz. Buraya da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Açıklamaya linkini bırakacağım. Buradaki asıl mesele işte bu promptumuz. Bu promptu ben internetten buldum. Kendim sıfırdan yazmadım. Sadece geliştirdim. Bu geliştirme noktasında ne için çalışacağını, hangi language ile çalışacağını ve benzeri ekliyoruz. Burada çalışma mantığını yakından incelerseniz tarih formatlarını, kullanıcıya tarih formatlarını, tool'ları ve parametreleri görüyorsunuz. Bu parametreleri bizler daha sonra otomasyonda kullanıyoruz. Start date'i Google Calendar'a toplantı başlangıç tarihi, end date'i bitiş tarihi, event title'ı Toplantı ismi ve maili de kullanıcının e-mail olarak veriyoruz. Ama git kullanıcıya event mailini bana ver demiyoruz arkadaşlar. Bunları bu prompt olarak verdiğimiz için AI tool OpenAI'yi de kullanarak kendisi yaratıyor. O nedenle bu promptu girdikten sonra ki ben bu promptu sizlere vereceğim, başka bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Text içerisine de bu şekilde bir parametreyi girebilirsiniz. JSON.chat input. Tabii ki i'si büyük i olacak ve expression modülü açık olması bizim için yeterli. Ardından chat modula geldiğimizde hiçbir ayar yapmıyoruz. Sadece OpenAI account'unuzu buraya bağlıyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını zaten göstermiştik. Model'ımız 4o olacak. Buffer memory de çok basit. Sadece 5'lik yaptık. Sohbetin uzun süreceğini düşünüyorsanız 10-20 de yapabilirsiniz. Şurayı zaten değiştirmeyeceksiniz. Bu bağlı olduğu agent'tan alacağı bir session ID'dir. O yüzden burayı değiştirmiyoruz. Google Calendar'a geldiğimizde ise iş biraz daha triggerlanıyor, değişiyor. Calendar'da iki farklı node'umuz var gördüğünüz gibi. Bir tanesi event oluşturmak için, bir tanesi mevcut event durumunu kontrol etmek için. Yani müsaitliği kontrol etmek için. Onun için de tool'umuzda şuradaki description ve resource tarafları bizim için önemli. Description'ı bu aracı niçin kullanacağını tanımlamak için oluşturuyoruz. Türkçe'de girebilirsiniz, İngilizce'de girebilirsiniz. Yani burada diyoruz ki yukarıdaki agent bu tool'u müsaitlik durumunu kontrol etmek adına kullanacak diyoruz. Şuradan Credential'a geldiğinizde, yani Calendar'ı bağlamanız gereken kısma geldiğinizde Create New Credential diyorsunuz arkadaşlar ve Sync it with Google dediğinizde Gmail bağlantısını direkt basit bir şekilde sizlere sağlayacaktır ve buradan sadece yapmanız gereken budur. Herhangi bir API key ve benzeri almanız gerekmiyor. Direkt buradan Sync it with Google diyorsunuz ve çalışmayı tamamlıyorsunuz. Resource olarak event burada seçili olacak. Operation'ımız get many, yani birçok event'e tek seferde bakacak. Ardından buradaki return all'u seçiyorsunuz. Yani tüm eventleri kontrol ediyor. Eventleri de şuradaki tarihlere göre kontrol ediyor. Bu tarihleri nereden alıyorduk? Müşteriyle ya da kullanıcıyla sohbet ettiğimiz esnada bize sorduğu tarihi yapay zeka bir parametreye çeviriyor ve biz bunu burada kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi dolar işareti from AI, parantez açtık, start date olarak kapattık. Before'unda da end date olarak veriyoruz. From AI dediğimiz AI agent'tan geleni burada kullan anlamına gelmekte. Şuraya da zaten siz calendar'ınızı bağladığınızda kullanabileceğiniz mail Kullanabileceğiniz mail gelecektir. Diğer calendar modülümüz ise create event, yani toplantı onaylanırsa kullanacağımız tool. Burada da description'ımız yine set manual olacak ve bunu kullan, şu sebeple kullan diyerek bir açıklama giriyoruz. Eğer kullanıcı tarihe onay verirse bunu kullan diyoruz. Buradaki start date ve end date biraz önceki modülle aynı. Event mail ise yine promptta belirttiğimiz parametrelerden bir tanesi. User mail burada required olarak olmak zorunda ki toplantıya katılımcı olarak onu ekleyebilelim. Burada da bize toplantı oluştuğunda şu şekilde davetlilere o maili entegre edecektir. Ayrıca bunu mail gönderirken de yine kullanacağız. Description, event description ve title, bunu da sohbetten kendisi AI tespit ediyor. Buradaki verdiğimiz promptu çok daha ileri seviyeye getirerek sen şu şirket için çalışıyorsun, şu şekilde toplantı verebilirsin, şu saatlerde toplantı veremezsin, sadece yarım saatlik, 45 dakikalık, 15 dakikalık toplantılar verebilirsin gibi burayı düzenleyebilirsiniz. Bütün iş bu promptta dönüyor arkadaşlar. Çünkü bu prompt hangi tool'u ne zaman kullanacağını belirliyor ve parametreleri ona göre yaratıyor. O yüzden aslında burada AI Agent ismini veriyoruz. Gmail tarafında da geldiğimizde de burada biraz önceki modülde de bahsettiğimiz event mail to olarak gönderilecek. Yani kime mail göndereceğimizi belirttik. Şurada da mailin içeriği var. Biraz önce zaten maili göstermiştim. Bu tamamen yine sizin arzunuza kalmış. Burayı imzanızı ekleyebilirsiniz. Daha kreatif hale getirebilirsiniz. Maili HTML olarak kullanabilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize kalmış bir durum. Bu sayede elimizde ne olmuş oldu? Müşterimizin isteğine göre Google takvimimizi kontrol eden, takvimden aldığı verilerle uygun veya değil şeklinde kullanıcıyla sohbet edip toplantı oluşturan bir asistanımız oldu ve AI destekli bir chatle bunu yapıyoruz. Şimdi bunu aksiyonda görmek için bir çalışma deneyelim. Yine workflow'umuz üzerinden Open Chat diyoruz. Kullanıcı gibi davranacağım. Mesela ilk etapta müsaitlik durumunu kontrol etmedi. Burada promptumuzu geliştirmemiz gerekebilir. Ama şu an gördüğünüz gibi etti ve diyor ki mevcut bir toplantı görünüyor. Bize yeni bir tarih talep ediyor. Uygundur. Bana bu saatlerde Yanlış bir mail verelim. Bu sefer de Create Event'e gitti. Gördüğünüz gibi buraya gitmedi. Daha sonrasında da mail'e gidip süreci tamamladı. Ve bana da buradan toplantı linkimi vermiş oldu. Tabi muhtemelen maili yanlış bir yere gönderdik. Olmayan bir mailimize gönderdik. Ama süreç genellikle bu şekilde işliyordu. Sadece 7-8 farklı modülle kendimize aslında bir sohbet bazlı toplantı otomasyonu oluşturmuş olduk. Ben bu template'i yine eğitimde paylaşıyor olacağım. İsterseniz sizleri de eğitime beklerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.